Merhabalar, Münirenin El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine aynı bir yazmayla geldim. İkinci yazmam çok sevildi, Cenk'in bu yazması. Ben de farklı bir model uygulamak istedim bugün. Şöyle kenara alayım. Zürafa ile beraber uygulayacağım. Kolay bir model seçtim bugün, sıralı. İlmeğimi attım. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve içerisinden geri dönüp buraya üç tane pırpır yapıyorum. Biraz lacivert olduğu için odaklıyor sürekli. iki ve üç. Araya on iki tane zürafa yapıyorum.
on iki tane zürafa yaptım. on ikincinin tepesinden hemen geri dönüyorum ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Modelimin ilk sırası bu şekilde. Tekrar on iki tane daha yapıp hemen geliyorum. Bir iki tane yapayım. Ara modelimi geçeceğim. Bu kısma, bu kısımlara hani siz istediğiniz modeli de uygulayabilirsiniz. Biraz yaptım ben. Bu şekilde şu kısmından bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıya batıyorum. Buraya altı tane zürafa yapıyorum. Her iki ara kısımda da beş tane kalmış oldu. Eğer dediğim sayılarda yaparsanız.
ve altı. En baştaki zürafama iğnemi batırıyorum. İpi üstüne attım. Biraz şey yapayım, gevşek bırakayım. Her bir deliğe bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar en başa geliyorum. Aynı şekilde her deliğe zürafa yapıyorum. Eğer yazmanızda yeşil yoksa bu model de çok güzel oluyor. Rengarenk. bir, iki, üç, dört ve beş ile başlamıştık. Şu an en son iki yapıyorum ben. Buraya geldim. Birinci biraz şöyle bir tık göstereyim. Büyük yaptım. İçerisinden şöyle ipimi çekerekten biraz baş kısmına geliyorum ve buraya üç tane pırpır yapıyorum.
Bir, iki, ipimi iki defa doladım ve üçüncüyü yaptım. Bu şekilde. Modelim bu şekilde. Hemen diğer renkleri bir de uygulayacağım. Şöyle göstereyim. Bitmiş halini göstermek için hemen geliyorum. Renklerimi uyguladım. Bu şekilde içindeki renklerden şöyle hepsini kullanmaya çalıştım. Arkaya alayım. Şöyle bir daha göstereyim. Şu aralarını daha fazla yapabilirsiniz. Sayılarını daha fazla bırakabilirsiniz. Evet, yakınlaştırınca biraz daha iyi görünüyor. İnşallah müşterim beğenirse bu yazmaya da modelimi bu şekilde uygulayacağım. Fiyatı da büyük bir ihtimalle seksen beş derim. Daha fazla olmaz. Ya da daha aşağıda olmaz büyük bir ihtimalle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.